Merhaba sevgili öğrenciler. Ölçme Değerlendirme Merkezi'nden Ayşe Çelebioğlu ben. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi Koordinatörüyüm. Ee, yine bir soru çözümünde sizlerle beraberiz. Bugün Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi örnek sorularını, Ocak ayı örnek sorularını cevaplandıracağız. Birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz emek ve rızık konusuyla ilgili. Kader kaza inancının bir alt konusu olan emek ve rızık. Hemen bakalım sorumuzun, soru, soru kökümüzü okuyalım. Bu söz aşağıdaki ayetlerden hangisiyle ortak bir mesajdır? Mesaj içermez diyor. <clears throat> Mesaj içermez diye sormuş. Sorumuz Aziz Sancar'a ait, e, Türk profesör, Nobel ödülü almış Türk profesörümüz Aziz Sancar'a ait bir söz. Diyor ki çoğu insan zekaya inanır, ben inanmıyorum. Bizi birbirimizden ayıran emektir diyor Aziz Sancar. Bu söz aşağıdaki ayetlerden hangisiyle ortak bir mesaj içermiyor diye soruyor. Ayetlerimize bakalım. Sorumuzu şöyle tamamını görelim. A seçeneğinde bilsin ki insan ancak çabasının sonucunu elde eder diyor. Necm suresi otuz dokuzuncu ayet. İnsana ancak çabasının, gayretinin sonucu vardır. Ne kadar çalıştıysa onu alır diyor. Bu yukarıdaki sözümüzle uyumlu, ortak bir mesaj içeriyor. A seçeneğini bu bizim doğru cevabımız olmuyor bu, bu, bu noktada. B seçeneğine bakıyoruz. Erkeklerin de çalıştıklarından nasipleri vardır. Kadınların da çalıştıklarından nasipleri vardır. Yine burada çalışmak ve nasip kavramları da bizim yukarıda bizi birbirimizden ayıran emektir kısmıyla uyumlu, ortak, o mesajda ortak diyebiliriz. O yüzden burada B seçeneğini de biz eliyoruz. C seçeneğine bakalım. Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak ve dünyadan da nasibini unutma. Burada da yine hem dünya için çalışmak hem ahiret için çalışmak, dünyadan da nasibini unutma, dünya için de çalış, oradan da rızkını al diyor. Bu da uyumlu, ortak mesaj içerir. D seçeneğine baktığımızda ise sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın üretip yayan Rabbinize itaatsizlikten sakının. Burada diyor ki, yani özetlersek eğer, sizi yaratan Rabbinizin emirlerine uyun, ona itaatsizlik etmeyin diyor. Bu bizim konumuzla ilgili değil. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar. Devam edelim ikinci soruyla.
İkinci sorumuzun tamamını okuyabiliyor muyuz? Tamamını okuyamıyoruz galiba. Hemen bir, biraz küçültelim. E, metinde sözü edilen kişiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir diyor. Bakalım soru metnine. Osmanlı döneminde herkese meyve vakfını kuran kişi bağ ve bahçelerini bu vakfa bağışlamış. Osmanlı zamanında bir kişi herkese meyve diye bir vakıf kurmuş ve bağ ve bahçelerinde bu vakfa bağışlamış, vakfetmiş. Meyvelerin olgunlaşma mevsimlerinde bahçelerinin şenlenmesini, mahsul devam ettiği müddetçe de herkese bu meyvelerden dağıtılmasını ve yedirilmesini istemiş. Yapmış olduğu bu bağış sayesinde vefatından sonra da insanlara faydalı olmayı amaçlamış. Buraya baktığımızda buradaki vakfetmek, sevdiğimiz şeylerden Allah için vermek, B seçeneğinde sadakayı cariye hükmünde bir hayır işlemiştir. Soru kesinlikle söylenebilir diyor. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Sadakayı cariye. Ben size seçenekleri sırasıyla açıklayayım. Zekat ibadetinin hangi mallar ile yapılacağını bilmektedir. Yukarıda zekat konusuyla ilgili herhangi bir şey geçmiyor. Bir kavram geçmiyor. Zekat konusu geçmiyor. Konumuz burada sadaka ve vakfetmek, vakıflar. Ee, ünitenizde vardı zaten bu birinci ünitede. B seçeneğine baktığımızda sadakayı cariye hükmünde bir hayır işlemiştir. Evet, sadakayı cariye hükmündedir. Sadakayı cariye nedir peki? Sadakayı cariye kesintisiz sadaka demektir. Yani biz öldükten sonra, vefat ettikten sonra da sevabı bize yazılmaya devam eder. İşte bunlar hayırlı evlat ve faydalı ilim ve sadaka-i cariye. Örneğin işte cami yaptırmak, okul yaptırmak, hastane yaptırmak, çeşme yaptırmak gibi. Yukarıda geçen örnekte de kişi malını, mülkünü, bahçesini vakfediyor. Yani Allah için veriyor ve diyor ki ben öldükten sonra burada yetişen ürünleri dağıtın, yedirin, içirin ve sevabı da ona gelecek. Doğal olarak bu sadaka-i cariye hükmünde bir hayırdır, kesintisizdir. C seçeneğinde yaptığı bağış ile fıtır sadakasını da ödemiştir. Fıtır sadakasını ödemiş olmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü fıtır sadakası Ramazan'a özel bir sadakadır. Ramazan ayında verilir. Ailedeki kişi sayısınca ve belirli miktarda verilir. O çok farklıdır, vaciptir. O yüzden C seçeneği değil. Olamaz. Malının bereketlenmesini sağlamıştır. Bu öldükten sonra, yani mal bereketlenmiş olabilir ama öldükten sonra e, olacak bir şeydir ve zaten kişinin burada amacı malını bereketlendirmek değil, e, Allah için harcamak, sevdiklerinden harcamak. Vakfetmek zaten sevdiğimiz şeylerden Allah için vermekle olur. Böylelikle A, C, D seçenekleri eliyoruz. Buradan kesinlikle söylenebilecek olan e, bu ibadetin sadaka-i cariye hükmünde olduğudur. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Evet, üçüncü soruya geçiyoruz.
Üçüncü sorumuz Hazreti Musa ile ilgili bir soru. Musa peygamberle ilgili. Okuyalım. Hazreti Musa'nın bu tutumu aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek oluşturur? Örnek oluşturur. Kavramlarımıza bakalım. Tevekkül, tövbe, takva, şükür. Tevekkül, bir şey için, bir olay veya durum durumda, durum için elimizden geleni yaptıktan sonra, yani bize düşeni yaptıktan sonra gerisini, sonucu Allah'a bırakmak, Allah'ın takdirine güvenmektir. B seçeneğinde tövbe ise işlemiş olduğumuz hata ve günahlardan dolayı Allah'tan af dilemektir. Takva da Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olmak, ona karşı görevlerimizi bilmek, yerine getirmek ve onun sevgisini kaybetmekten korkmaktır. Şükür de Allah'ın bize verdiği nimetler için e, hamd etmek, teşekkür etmektir. Biz metni okuyalım. Hazreti Musa kendisine inananları Firavun'un zulmünden kurtarmak için Allah'tan aldığı vahiy çerçevesinde, vahiy ve e, çevresindekilerle yaptığı istişareler doğrultusunda bir plan yapıyor. İstişare yapıyor, konuşuyor, Allah'tan emir alıyor, vahiy alıyor. Bu plan gereği iman edenlerle birlikte gece vakti yola çıkarak bir suyun kenarına kadar ilerliyor. Bu kısım tevekkülün ilk kısmı oluyor. Yani üzerimize düşeni yapmak. Çünkü Hazreti Musa İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamber. Firavun ona zulmediyor. Firavun'u imana davet ediyor fakat Firavun iman etmiyor. Bunun üzerine iman edenleri alıp oradan uzaklaşıyor. Bu esnada kendisine inananlarda büyük bir korku ve endişe fark ediyor. Bunun üzerine hayır korkmayın, eminim ki Rabbim benimledir, bana bir çıkış yolu gösterecektir diyor. Allah'a güvenmek, Allah'a dayanmak. Buradan da tevekkülün ikinci kısmı olur. Doğal olarak burada bu olay, Hazreti Musa'dan örnek verilen olay bize tevekkül kavramına e, işaret eder. Doğru seçeneğimiz A şıkkı oluyor. Evet, güzel bir soruydu. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü sorumuz yine e, zekat ve sadaka ünitesiyle ilgili, konusuyla ilgili. Bakalım e, bu metinde zekatın farz olması için gerekli olan bu seçeneklerden, şartlardan hangilerine değinilmiştir? Okuyalım. Hazreti Peygamber Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali ve hakim olarak gönderirken ona şu talimat vermiştir. Ey Muaz! Yemen halkını öncelikle Allah'tan başka bir ilah olmadığını, benim de Allah'ın elçisi olduğumu bilmeye ve tanımaya davet et. Yani onları Allah'ın varlığı, birliği ve Hazreti Muhammed'in de peygamber olduğuna çağır diyor. E, davet et. E, yani onları İslam'a davet et. Eğer bunu kabul ederlerse, yani Müslüman olurlarsa, iman ederlerse onlara beş vakit namazın farz kılındığını anlat. Bunu da kabul ederlerse Allah'ın kendilerine zekatı farz kıldığını haber ver.
Bu zekat zenginlerden alınır ve yoksullara verilir diyor. Burada zekatın farz olması için, yani Müslümanın zekat vermesi için gerekli olan şartlardan hangisine değinilmiştir diyor. Yukarıda şart olarak ilk önce onları imana davet et. Allah'ın var ve bir olduğuna ve benim peygamber olduğuma davet et derken onları burada Müslüman olmak şartını çıkarabiliriz. İlk önce Müslüman olmalılar ki o ibadetlerden sorumlu olabilsinler. Burada A seçeneğini alabiliriz. Yani birinci seçeneği alabiliriz, Müslüman olmak. Fakat akıl sağlığı yerinde olmakla ilgili yukarıda herhangi bir şey yok. Evet, bütün ibadetler için akıl sağlığı, akli dengenin yerinde olması gerekiyor. Ama yukarıda bahsetmiyor. Ergenlik çağına girmiş olmak, rüşt çağına girmiş olmak evet gerekli ama yukarıda geçmiyor. O yüzden bunları eliyoruz. E, nisap miktarı mala sahip olmak ise bakın yukarıda ne demişti? E, zekat zenginlerden alınır, yoksullara verilir. E, İslam dininde zengin olmak için ise nisap miktarı mala sahip olmak gerekir. O yüzden dördüncü seçeneği biz alıyoruz. E, zengin olmak şart, Müslüman İslam'da zengin olmanın şartı nisap miktarı mala sahip olmaktır. Yani kişinin hiçbir borcu olmayacak ve asli ihtiyaçlarını karşılamış olacak. Bunun yanında da seksen beş gram altın değerinde bir mülkü, parası veyahut da altını olacak. O kişi İslam dininde zengindir. Ee, buradan bir ve dördü çıkarabiliriz. Doğal olarak doğru cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. Son sorumuza geçelim. Son sorumuz, evet, beşinci soru. Ee, beşinci sorumuz yine kader kaza ile ilgili bir soru. Okuyalım. Bu şiirin vermek istediği mesaj aşağıdaki ayetlerin hangisinde yer almaz diyor. Bize seçeneklerde ayetleri vermiş. Ee, şiirin mesajı burada yer almaz. Yani şiirle ilgisi olmayan bir ayet bulacağız. İlk önce şiiri okuyalım, anlayalım. Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz. Dağlar haddin bilir, denizler taşmaz. Karıncanın yükü boyunu aşmaz. Bunca dengelerin farkında mısın? Bakın burada bir anahtar kelimemiz var. Neydi? Denge, düzen, ahenk, uyum kelimelerini gördüğümüzde burada kader kavramına e, tekabül ediyor ve ölçü yine. Bakalım ayetlerde, ayetleri bunun üzerinden geçiyor. Zaten şiirde ne diyor? E, şaşmaz bir düzen var, sen bunu fark etmiyor musun diyor. Yıldızlar bir adım yolundan şaş, şaşmaz, dağlar haddin bilir, haddini bilir, denizler taşmaz diyor. O her şeyi yaratmış ve yarattığı şeyleri bir ölçüye göre takdir etmiştir. Evet, bakın burada ne var? Ölçü, denge bizim bize ipucu veriyor. Ee, bu şiirin mesajıyla uyumlu bir ayet.
Ee, biz gökleri ve yeri e, ve her ikisi arasında bulunanları ancak hakka ve hikmete uygun olarak yarattık. Yine Allah-u Teala'nın her şeyi hakka ve hikmete uygun olarak yaratması, e, dengeli ve düzenli yaratmasından bahsediyor. Bu da evet. C seçeneğine bakıyoruz. Allah hakkın ta kendisidir. Onu bırakıp da taptıkları ise batıldır. Şüphesiz Allah yücedir, büyüktür. Burada Rabbimizin büyüklüğünden bahsediyor. Ee, gerçek yaratıcının Allah olduğu, diğerlerinin batıl ve yanlış olduğundan bahsediyor. Bu tamamen farklı bir konu. Ee, D'ye bakıyoruz. Aslında doğru cevabı bulduk ama bakalım, o yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratışında e, hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Bakın burada uyumsuzluk kelimesi geçiyor. Yani Allah'ın yarattıkları uyumludur, ahenklidir, düzenlidir. Yine hiçbir çatlak, düzensizlik göremezsin, görüyor musun diye soruyor. Bu da yine ölçü, denge, düzen, evrendeki düzenle ilgili bir ayet. Fakat C seçeneği konu itibariyle tamamen, tamamen farklı çocuklar. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Böylelikle sorularımızı tamamladık. Bir sonraki Şubat ayındaki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.